İmtihanlar şehri Kudüs, Hak batıl mücadelesinin ete kemiğe bürünmüş hali Kudüs, zaferin nişanesi Kudüs. Şöyle bir bak sararıp giden tarihe veya şöyle bir bak Rabbin her dem taze olan ayetlerine. Kim hakim olduysa Kudüs'e, dünya da hakim olmuş. Batıl hakimse Kudüs'e, dünya batıl, hak hakimse Kudüs'e, dünya hak nizamının gölgesinde. Kudüs, zaferin nişanesi. Şimdi aşikarca Siyonist güçlerin tecavüzü altındayken Kudüs, hakkı temsil eden bizler nerede duruyoruz? Geleceğiz Kudüs, o günü bekle. Bir Selahaddin muştusuyla gireceğiz kapılarından ve dünya değişecek senin etrafında.